Dark Passage ve Number One arasındaki mücadeleye tanıklık edeceğiz. Mavi tarafta Dark Passage olacak bu oyun boyunca. Kırmızı tarafta ise Number One olacak.
O Crystal'ın bu arada. Tam Crystal bunu çalacak.
Crystal bunu çalacak büyük ihtimalle.
Crystal bunu çok rahat çalacak.
Dediğin gibi Dekagombu'nun canı da azaldı.
Biraz daha bekleyecek. Hop.
Hop çaldı. Bu arada Revanş doğrudan Holy Phoenix'in üzerine gitti. Orada bir de ultulu kasırga geldi. Yetişecek mi acaba? Svenpol'un üzerinde yüksek bir hasar var. Lee Sin de oraya doğru geliyor. Revanş. Hayır. Arka taraftan Crystal uçtu ve skoru almayı başardı. Revanş'ı da yakalamayı başarıyorlar. Skor gelecek mi? Derisine yüz. Orada vurmaya çalışıyor ama ikide iki yapan bir Crystal var. Crystal muazzam bir başlangıç yapıyor maça. Bu arada Svenpol'u tutmayı başarıyorlar. Yine Thresh hava yolları iş başında. Svenpol bakalım düşecek mi? Son bir vuruş. Yine Crystal'da kalıyor skor. Oh, bu arada Xerath'ın üzerine doğru gidiyorlar.
En azından Number One ekibi.
Xerath'ın işi çok zor. Bir de Naru'dan ulti geldi. Leylunehar çok kötü pozisyonda yakalanıyor ve orada düşecek büyük ihtimalle. Naru'ya bıraktılar skoru. Crystal bu arada Gnar'la, Nasesunyo ile karşılaştı yukarı koridorda. Bir kez daha revanşı yine orada baktığımız zaman e, derisini yüzü kullandı.
Yine bir ölüm cezası.
Bir de e, ulti ile Holy Phoenix onu taçı güvenliğe aldı. Böylece birbirlerini koruyarak bir skoru da almış oldular. Alt koridorda muazzam bir oyun. E, kaldığı yerden devam. Leylunihar'a bir baskın var bu arada. Pozisyon gelir gelmez e, cebine.
Evet, yani yavaş yavaş Runaan'a doğru ilerleyecek.
Oo, bu arada Dekagomun. Dekagomun. Dekagomun'u orada yakalayacaklar mı acaba? Crystal hemen ulti attı. Biraz erken bir ulti oldu sanki. Taç geldi şimdi derisinin yüzle birlikte orada. E, yukarıdan Elvin de geliyor. Svenpol, Revanş hepsi kulenin altında. Skorlar arka arkaya gelecek. E, önce Janna, ardından Grace ve bir de kule alacak gibi gözüküyor Dark Passage ekibi. E, dokuz sıfır yaptılar skoru. İki kuleleri var. Number One orada kulenin altında duruyor. Bakalım ne yapacaklar. Şimdi Naru giriyor korkusuzca. Ultisini kullandı Leonard'ın üzerine. Leonard'ın üzerine bir de Elvin gidiyor. Leonard hala düşmüş değil. Diğer taraftan Svenpol'un canı çok az. Ulti geliyor uzaktan. E, Graves'den ama yeterli olmuyor. Janna da düştü. Elvin arka tarafta savaşmaya devam ediyor. Revanş orada hasar vermeye çalışıyordu. Nasesunya hala hayatta. Taç düşecek mi? Taç düşüyor. E, ilk skoru vermiş oldu böylece rakip takıma, yani Number One'a. Orada alt koridor Revanş'ın üzerine doğru gidiyorlar. Naru çok yüksek hasar, tutuştur da var. Revanş orada düşecek mi acaba? Ulti attı ama kimseye tutmuyor. Hemen e, Baron'a başladılar. Bir de Svenpol'u tuttular yukarıda. Yani inanılır gibi değil ya. Evet geldiler. Bakalım süper minyonlar ne kadar süper. O kule yıkıldı bile. E, o sıçrayıp üzerine uğursuz ilerleyiş. Leonard yakalıyorlar. Leonard düşecek. Leonard düşüyor. Nesesunyo arka taraftan biraz hasar verdi Dark Passage'e ama o da geriye dönmek zorunda kaldı.
Yani Levnihar'a da
İnhibitör böylece açıldı. Ee, yani Dark Passage geriye dönme ihtiyacı da duymuyor çok fazla. Bu arada Naru araya kadar girdi. Svenpol'a odaklanmaya çalışıyor. Çok yüksek hasar üzerinde. Son anda oradan çıkıyor. Düşecek mi? Hayır. Xerath, Janna, Jarvan hepsi aynı anda ölüyorlar. Nasesunyo ters tarafa doğru kaçıyor. Ee, Crystal orada sıçradı. Tuttu, yakaladı. Nasesunyo kesebilecek mi? Holy Phoenix şimdi hasar anlamında yardım etmeye geldi. Holy Phoenix'e kalıyor skor ve dört skor birden alıyor. Ee, Dark Passage ekibi Number One'ın e, saldırı güç taşısı Revanş ise alt koridorda ittirmeye devam ediyor. Number One birazcık e, zorlandı. E, hatta bayağı bir zorlandı. Dark Passage burada rahat bir zafer kazanıyor. Günün ikinci maçında E, kendilerini tebrik ediyoruz.